Cümleten selamun aleyküm dostlarım. Öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun. Selam hakkında birkaç kelam etmek istersek, benden size zarar gelmez. Ben emin adam olmak için yollara çıkmışım. Doğruyu konuşurum, yalan konuşmam. Bana herhangi bir emanet verildiğinde ona riayet ederim. Herhangi birinden bir şey aldığımda onu anında söz verdiğim vakitte öderim. Allah tarafından üzerime alınmış, verilmiş bir kadın varsa onun hakkını, hukukunu gözetirim gibilerinden çok değişik anlamları vardır kardeşlerim. Bir insan Müslüman oluyor. Peygamberimiz de diyor ki ben ne iş yapacağım? Selam ver diyor. Anlamını düşünerek selam ver diyor. Ve su dağıt diyor. Evet dostlarım, kalbimiz, gönlümüz Sultan-ı Kainat'la beraber olduğu zaman gözümüzden, dilimizden, elimizden, belimizden insanlık zarar görmeyecek. Demek ki görüyorsa tam manasıyla kalbimiz Sultan-ı Kainat'a teslim olmamış demektir. Aşk insanı olmak için aşkı tatmak gerek. O güzeller güzeli, sonsuz güç ve kudret sahibi olan Rabbim gönderdiği Peygamberimiz ve Kur'an'ı tanımak gerek. Bugün çok mutlu, sevinçli bir günüm kardeşlerim. Rahatsız olan bir kardeşimiz vardı. Benden beş altı yaş büyük. Ankara'da üniversite yıllarımda sık sık görüştüğüm birisiydi. Bir ceketle bir dükkana girmişti. Rabbim sonra verdi ona, çok verdi. Çok gayretli bir insandı. O da infak etti sahabeler gibi. Çok çalıştı elhamdülillah. Çok da infak etti. Sahabeler dünya işlerinde çok öndeydiler. Zaten biz ne zaman ki gerçek manasında hakka teslim olduk, o zaman başkalarının malında mülkünde değil, kendi malımız mülkümüz İbrahim Peygamber'in malı gibi Aleyhisselam'ın arttıkça arttı ve çalıştıkça çalıştılar ve de her konuda dünyaya örnek oldular. Şimdi kardeşlerim, öyle zannediyorum ki iki sene olsa gerek Profesör Kemalettin Özdemir abiyle eskiden beri tanışıyorduk. Özel sohbetlerine hiç katılmadım. Beni bir yere yerleştirmişti rahatsızlığımdan dolayı. Alt katta sohbetler oluyordu ama ben inmemiştim. Evinde karşı karşıya böyle bir sohbetimiz vardı. Peygamberimizin rüyalarda devlet başkanı makamını temsil eden Recep Tayyip Erdoğan'ımızla görüştüğümüz gibi, Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi Kemalettin Özdemir abiye ben o rüyanın anlamlarını soruyordum. Bir sual karşılığında Peygamberimize üçüncü Zırhlı Tugay'daki o ceberut zalim insanlar tarafından zulme uğradığında küfrün başını kıracağız, misafirlerimizi ağırla, münkürleri kahret. O münkür kelam üzerinde duruyorduk. Münkür biliyorsunuz ki Yaradan'ın emrine harbeden insan demektir.
Onu anlatırken kavlu leyin lisandan bahsetti. Kur'an-ı Kerim'de geçen Musa peygambere inen ayette ya Musa, Firavun azdı, git ona kavlu leyin yumuşak lisanı anlat. Zaten bütün peygamberler birbirlerinin varisleri. Son peygamber Muhammed Mustafa Efendimiz ise bir kere olsun kavlu leyin lisanın dışına çıkmadığı görülüyor. O Ebu Cehil'e dahi yüz defa ayağına gittiği malumdur. Evet, Ebu Leheb'e de hakeza. Abdullah bin Selam Selül. Evet, Ayşe validemize iftira eden o münafıkların büyükbaşı Kur'an'da anlatılan ona dahi hor hakir ifadeler kullanmamıştır. Fakat yapmış olduğu tahribatı anında Allah'ın dilemesiyle akli ve mantıki yollarla anında imha etmiştir. Şimdi kardeşlerim, Profesör Kemalettin Özdemir abiyle, tabii ben eskiden uzun bir süre görüşmemiştim kendisinden. Köye yerleştikten sonra, evlendikten sonra pek alakam olmamıştı. Bir ara böyle Yusuf'un kardeşlerinin tıpatıp aynısını gördüm. Bir perde açıldı yakaz aleminde. Evet, Yusuf'un kardeşlerinin tıpatıp aynısını gördüm. Öbür taraftan onun çok değer verdiği bir abimiz vardı. Şimdi ismini vermeyeceğim. Rahatsızlık falan geçirdi. Üzülür diye. Bu akşam kendisiyle konuştuk. Onu da aynen öyle Yusuf peygamberin kardeşleri şeklinde görmüştüm. Aynı tıpatıp. Diyeceksiniz ki bu Yusuf peygamberin kardeşleri neyin nesi? Arkadaşlar, yakaza alemindeki görülen, yani uyanıkken insanın gördüğü, uyku alemindeki görülen olayların Hızır ilmi olan insan tarafından yorumlanması lazım. Ama bazı şeyler vardır ki aşikaradır. Şimdi Yusuf peygamberin evlatlarının Allah'tan affına dair hükümler geldiğini Yakup peygamberden öğreniyoruz. Yani bu seksen dört milyonun böyle bir müjdeyle karşı karşıya. Sevgili dostlarım, ben Bediüzzaman'dan gelme olduğum için eğer ki diyor ki o büyük üstad kitaplarında evlatlarım siz diz dize göz göze peygamberimizle, sahabelerle ve de Kur'an'ın bazı hakikatleri işte açıldığı zaman perdeler, o size ait bir şey değildir. O doğrudan doğruya bulunduğunuz ülkenin malıdır. Ben de bu seksen dört milyon insanımızın içinde olduğum için onlar doğrudan doğruya sizlere ait namelerdir. Şimdi biliyorsunuz ki Yakup peygamberin bir şekilde ikna ettiler ve Yusuf'u aldı götürdüler ve kuyuya attılar. Ve de kanlı gömlekle kurt yedi deyip Yakup'a teslim ettiler, Yakup peygambere. Yakup peygamber eline gömleği alıp da böyle kanlar içinde bakınca nasıl bir kurtmuş ki dedi, hiçbir diş geçirmeden bu gömleği parçalamadan Yusuf'u yemiş. Siz dedi Yusuf'un başına bir takım dedi musibetler, tuzaklar kurdunuz. Ben dedi artık dedi üzünümü, kederimi dedi Rabbime havale ediyorum. O benim işimi görecek ve kenara çekildi. Biliyorsunuz ki yüz on bir ayetten müteşekkil bir kız evladımız bulaşık yıkarken telefona koysa yirmi dakikada dinler.
Kısa kesiyorum. Kasetler uzun dinlenilmiyor. Neticede malum Yusuf Peygamber zindanlar Züleyha ile arasındaki olaylar vesaire derken Mısır'a sultan oluyor. Ve onları kıtlıktan dolayı Mısır'a geldiklerini görünce tanıyor. Ve onlara en güzel şekilde davranıyor. İşte bizim dinimiz İslamiyet kıyamete kadar budur. Suçlu insanlara en güzel şekilde davranarak onlara itiraf ettirmek. Alimin yanından geliyorum. Bir günde onun hikayesini anlatacağım Allah'ın inayetiyle. Şimdi kardeşlerim, Yakup Yusuf Peygamber biliyorsunuz ki tam artık olayları kıvama erdikten sonra siz dedi cahiller, sadece bu ifadeyi kullandı. Bizim gibi insanlara hor haki ifade kullanmadı. Yusuf'a ve kardeşi Bünyamin'e neler neler yaptınız ve bir bir onların yaptığını anlattı. Bu teknolojide kardeşlerim herkesin ne yaptığını biliyor, görüyor. Korkum şu ki bu toprakların yer altına yürütüşüne göz diken insanlar gerek muhalif gerek siyasi grupların bir takım hatalarını ifşa ederler. Milleti galeyana getirirler ve olmadık hikayeler uydururlar ve memleket yine mahvolur. Sonuçta kardeşleri ne dediler? Evet dediler. Sen gerçekten Yusuf'sun. Yani delilli mesnetli bir şekilde anlatınca ne söylediler onlar? Evet sen gerçekten Yusuf'sun. Ve Kur'an-ı Kerim'deki Hucurat Suresi, hayır Kur'an-ı Yusuf Suresi doksan birinci ayet okudular. Kardeşlerim. Evet kardeşlerim, pişmanlık içinde ne yaptılar? Okudular. Zalimlere söyletir kudreti Mevla. Evet. Zalimlere söyletir kudreti Mevla. Zalimlik yapmaktan vazgeçeriz. Evet. Vallahi dediler, Allah seni bize tercih etti. Biz kasten Yusuf'a musallat olduk. Evet, olmadık ona iftiralar ettik. Olmadık iki ele uydurduk ve onu kuyuya attık. Ve zalimlerden olduk. Yusuf Suresi doksan birinci ayet bir kesiti bundan ibaret. Ve suçlarını itiraf ettiler. Zalimlere söyletir kudreti Mevla. Kur'an'da nasıl geçiyormuş bakalım kardeşlerim. Kalu tallahu lekat asrekallahu aleyna. Evet, Yusuf'un kardeşleri Yusuf peygamberin karşısında böyle söylediler. Vallahi dediler, biz çekemezlik haslarına tutulduk. Senin asaletini, senin o görmüş olduğun rüyaları ve babamızın sana gizli gizli muhabbetini sezdik. Ve biz dedik ki bunu ortadan kaldırırsak biz daha iyi işler yaparız, sonra tövbe ederiz vesaire vesaire. Evet, vallahi dediler, Allah seni seçti ve bize, bizden üstün kıldı. Biz kasten sana zulmettik.
Şimdi dostlarım, bu seksen dört milyon insanımıza düşen görev budur. En başta gönlüm arzu eder ki altı yıldan beri siz kardeşlerimle üç bine yakın bu canlı yayınlarda ve aynı zamanda altı bine yakın makalemde ve yazmış olduğum Messenger'den değişik yerlerde herhangi bir suçum varsa Ankara Kalası'nda yargılanmayı arzu ederim. Yargılanmaktan kaçan insanlar nefsine, şeytana uymuş insanlardır. Bu asıl şeffaflık aslıdır. Şimdi Yusuf ne dedi onlar öyle söyleyince? Yani biz kasten sana zulmettik, zalimlerden olduk. Pişmanlık içinde yere yapışıcı, yapışırcasına halimiz nice olacak diye ağlamaya başladılar. Yusuf ne söyledi? Yani şu an Yusuf'lar ne söylemesi gerekiyor? Kalkın, bugün kınama günü yok. Allah'tan af dileyin dedi, sarmaş dolaş oldu. İşte kardeşlerim, zaman bunu gerektiriyor. Bediüzzaman'ın vasiyetnamesi budur. Bir sepetle hakka giderken konu uzamasın diye kısa kesiyorum. Ne demiştir? Ben herkese hakkımı helal ettim ve bir şartı vardır. Şartı hata ve kusurlar yapanların itiraf edilmesi, kırılan dökülen kalplerin tamir edilmesi, bir de Müslüman olmasını arzulamış ve hakkını helal ediyorum demiştir. Onca zulmete karşı. Evet dostlarım, şimdi Yusuf onlara sarmaş dolaş olunca evet iş burada bitmedi. Evet kardeşlerim, hakkını helal ettirdiğimiz insanlarla iş burada bitmiyor. O pir diyor ki hakkınızı helal edin demekle diyor iş bitmiyor diyor. Onun diyor maddi manevi yanında olun. Öbür taraftan da Kur'an-ı Kerim ne diyor? Şimdi hep beraber Yakup peygambere gittiler. Evet kardeşlerim, bu memleketin evlatları da biz de hep beraber gideceğiz. Tövbe-i nasuh bir şekilde Kur'an'da geçen o ayetin karşısına vardılar. Dediler ki babacığım biz Yusuf'a neler neler yaptık sen biliyor musun? Evet ben biliyorum dedi. Allah-u Teala biliyor her şeyi. Teknoloji de biliyor. Bunu artık gizli kapaklı saklamanın bir anlamı yok. Şiddet, hakaret, aşağılamak, terör estirerek bir yere varamayız. Bu şekildeki metotlar daha ziyade şeytanı rahatlatan, devletimizin geri kalmasına sebep arz eden, aramızdaki sevgi bağlarını yerle şeylerdir. Evet dedi Yakup peygamber. Ben dedi sizin ne iş yaptığını biliyorum. Arkadaşlar bu teknoloji herkesin ne olduğunu biliyor. Bir takım dış güçler de çıkarlarından dolayı aşikara konuşmuyorlar. İçimizdeki bazı insanlar da baskı, şiddetle öyle idare ediyorlar ama aşağı ne ne oldu? Evet, şimdi gönülden bir dua eyledi Yakup peygamber. İşte ayetin karşısında nasıl tövbesini yapacağız? Ya Rabbi biz pişmanız. Gönülden sana söz veriyoruz. Bir daha bu hatalara dönmeyeceğiz diye dua ederken Yusuf da amin dedi. İşte kardeşlerim, bugün dünden beri üzüldüğüm bir konu var. Hakkını helal etsin o büyüğüm. Belki duyar duymaz bilemiyorum. WhatsApp'ında diyor ki bakın neler yazmış. Dostlarım. Rüzgar diyor özür dilese de dilese bile dal kırıldı.
Bir kere. Evet kardeşlerim, bu sözü yazmış. Doğrudur, dertlidir. Evet, belki kırk daire, elli dairelik bir servet bağışlamıştır, devletimize yurt yapmıştır. Orada hizmet olsun diye ama biz aynen Yusuf'un kardeşleri dediği gibi diyeceğiz. Kalkın, bugün kınama günü yok. Allah'tan af dileyin dedikten sonra hep beraber Yakup Peygamber'e gittiler. Yani hep beraber o ayetin karşısında dikildiler. Evet. Yakup Peygamber ellerini açtı, dua etti. Yusuf da gönülden dua eyledi. Demek ki kardeşlerim, bize zulmedilen insanların tıpkı Peygamberimizin Vahşi'yi kurtarmak için yazı yazdığı gibi gönülden onların saadet ve selamet için gayret gerek. Evet, gayret gerek. Öbür taraftan Yakup Peygamber dua edip de Yusuf gönülden onlara dua edince seksen dört milyonun içindeki bu memleketin yer altına yer üstüne gözük dua edince, fakat iş burada bitmiyor. İşte mesele burada kardeşlerim. O Kemalettin Özdemir abiyle o değerli abime düşen bir görev var. Bütün bir toplum adına görülen bu yakaz alemindeki olay, dediler ki evet Yusuflar ve Yusuf hakkını helal etti. Ama babacığım biz bu ızdırap içinde inleyeceğiz. Senden bir ricamız var. Allah'a Allah'a yalvar. Allah'tan bizim için af dile. Allah'tan bizim için bir mesaj gelsin. Yoksa biz bu şekilde helak olup gideceğiz dediler. Ve yıllarca ağladılar. Evet kardeşim, yıllarca ağladılar. En sonunda Allah'tan onlara mesaj geldi ki affedildiniz diye. Demek ki kardeşlerim şahısların hakkı olduğu gibi bir de Allah'ın hakkı olmuş oluyor. Öbür taraftan devlet başkanlık makamı, yedi büyük parti makamı, altı yüz millet makamı yargılar. Bu makamlardaki insanları biz seçtik. Seçtiğimiz insanları denetlemezsek onlar bir hata yaptığında biz suçluyuz demektir. Kardeşlerim lütfen bizi takip edin. YouTube yayınlarına inşallah değerli toplu devam edeceğiz. Allah'ın selamı cümlenizin üzerine olsun. Selamünaleyküm.